İndir o silahı! Sen namluyu doğrulttuğun adamın ne kadar kıymetli olduğunu biliyor musun? Dışarı, çık dışarı! Sen bu geri zekalıları özellikle mi buluyorsun? Polat Alemdar elimize düşmüş, herif kafasına sıkacak.
Ağam başımıza bela olmasın.
Ne belası. Hayatımın en büyük vurgunu ayağımıza gelmiş. Hadi al şunu da gidelim. Durumu iyi mi doktor?
Yarası kötü. İyileşmesi biraz zaman alır.
İyileşmesine gerek yok. Yaşasın yeter. Hadi gel benimle.
Neydi bu adamın adı? Kaptan! Kaptan! Kaptan sen misin? Beni duyuyor musun?
Sizi ve bebeği kurtarmak için çok uğraştık ama başardık. Bebeğin de sizin de sağlığınız iyi gidiyor. Üçüncü seferde sizi kurtaramayabiliriz. Eşiniz sizi korumak için buraya kapattı. Bir daha böyle bir şeye kalkışmayın lütfen.
Ağlamayı, sızlanmayı bırak. Ne diyorsam onu yapacaksın. Bana bir evlat verene kadar. O yüzden karnındaki çocuğa iyi bak. Geçmiş olsun Polat. Bana canını borçlusun.
Beni bağladığına göre sen o borcu tahsil etmenin bir yolunu bulmuşsun.
Senin hayatın ne kadar kıymetli, söylesem sen bile şaşırırsın.
Bak şimdi merak ettim. Neymiş bize biçilen değer?
Hiç boşuna sorma. Fazlasını veremezsin.
Benim cömertliğimi küçümseme İzzet. Seni parayla boğarım.
Ben seni suda boğulmaktan kurtardım. Yakışmadı bu tarz konuşma.
İzzet, bari kime sattın onu söyle.
Daha pazarlık bitmedi. İki grup var çekişen. En çok hangisi verecek bakacağız.
İzzet, sana tavsiyem. Hangisi beni yaşatmayacaksa beni ona sat.
Sizi şerefimle temin ederim ki en kısa zamanda yakalayacağız efendim. Baş üstüne efendim. Ne var?
Efendim. Kimliğini tespit ettik efendim. Ölen şahıs Karakod adlı Türk derin devletinin eski tetikçilerinden birinin adamı efendim. Diğer şahsın da Kara olduğunu sanıyoruz.
Bıktım bu Türk devletinin şımarık çocuklarından. İki operasyon yapınca her şeye güçlerinin yeteceğini zannediyorlar. Bunlara hadlerini bildirmek lazım.
Emredersiniz.
Karaya gereken dersi verelim ki herkes görsün bizim elimizden adam almak ne demek. Çık dışarı.
Bana bak. İki tane dalgıç bulacaksın. Aha bu batağa dalacaklar.
Abi savcılık oraya dalış yaptırdı. Bir şey bulamadılar.
Senin adamların daldı mı?
Yok abi.
Oğlum aşağı ineceksiniz. Bana bir şey bulana kadar da çıkmayacaksınız. Bir şey bulmadan çıkarsanız sizi orada boğarım. Bakma öyle tip tip. Sen de bir şey bulama, senin de kafana sıkacağım. Hadi durma, çabuk ol, dediğimi yap. Nerede bu Abdülhey?
Abi Gaye'yi götürdü.
Ben de yedim. Yaşlarla görüşecek, olayı çözecekler. O deli boş gelsin, onun da kafasına sıkacağım.
Abi hepimizin kafasına sıktın. Sonra tek başına ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Ustayı ben de bulamazsam kendi kafama da sıkacağım. Hadi sen de bak bir şeyler bul.